Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle telefondan G T A San Andreas oynayacağız ve bu mod yüzde yüz gerçek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, yüzde yüz gerçek. Çek, telefondan oynuyorum, bakabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Kendiniz de yükleyebilirsiniz arkadaşlar.
Suck my motherfucking dick, man.
Link göndereceğim.
Yüzde yüz gerçek.
İlk linki yüklerseniz sizin için çok güzel olur.
Evet, linki göndereceğiz biz.
Oynamak isteyenler.
Evet.
Ama link sakın filan yalan değil.
Evet.
Link yüzde yüz gerçek arkadaşlar.
I'm having this bike.
Biz linki bırakacağız altta. Açıklama kısmında.
Arkadaşlar, bir susalım, video konuşsun o zaman.
Evet arkadaşlar. Şimdi biz bir şey demeyeceğiz. Oynayacak Ahmet abimiz. Şimdi susuyoruz.
Ve bas gaza arkadaşlar. Arkadaşlar, oyunun haritasını gösteriyorum.
Evet.
Bilgisayarı olanlar bunu bili, bili, oynayanlar biliyordur. Tıpatıp aynı harita arkadaşlar.
Evet.
Bilmeyenler de yani.
Zaten bilgisayar olanlar.
G T A San Andreas zaten çok bilindik bir oyun arkadaşlar.
Evet. Ama telefona yüklenmeyen bir oyun.
Oynaman
Ama yüzde yüz gerçeğini biz bulduk.
Arkadaşlar ilk önce siteye giriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra ee,
Oradan dosyayı indiriyorsunuz. Çok kolay.
arkadaşlar YouTube'da bir G T A beş videosu var. Ondan G T A San Andreas indiriyoruz biz. Oradan indirdik. Ondan sonra aldık arkadaşlar. Yüklediğimiz zaman böyle bir mod çıktı. Ama mod çok güzel. Aynı, tıpatıp aynısı.
Evet. Arkadaşlar bu arada oradan gördüğümüz linki açıklama kısmında bırakacağız. O yüzden siz de oradan yapabilirsiniz. Değil mi?
Evet arkadaşlar. Linki ben bırakacağım arkadaşlar. Siz istediğiniz gibi oynayabileceksiniz.
Evet.
İçinizi rahat ettiniz.
Bizi izleyin. Herkes, herkese gönderiyoruz linki. Bu arada
İnternet sitemiz de var. Oradan da girip oynayabilirsiniz.
bu arada kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kanalımızın, kanalımızın adı, adını bilmeyenler Emir Uyanık arka, Adem Uyanık arkadaşlar kanalın adı.
Evet arkadaşlar.
Kanal çok iyi. üç tane video gönderdik arkadaşlar. O videolar da çok güzel yani arkadaşlar.
Daha yeni başladığımız için şey, e,
Çok abonemiz olmasını beklemiyoruz arkadaşlar biz.
evet bu videoya şey biz
Ama boş boş konuşuyor diyenler de Enes Batur'muş, şeymiş, şuymuş. Bu bile daha iyi bir bilgi.
evet evet arkadaşlar bu video biz arkadaşlar bu videoyu biz şey yüz like bekliyoruz değil mi?
Enes Batur YouTube'da ne yapıyor sanki ya, hadi. Arkadaşlar üç günde on like gelir mi hadi.
Arkadaşlar üç günde on like gönderin.
Gelirse yeni mod tanıtacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bu da G T A beş. G T A beşi nasıl indirilir onu göstereceğiz.
Ya da bu oyunu.
Bu sefer de G T A beş indirmesini göstereceğiz ve oynayacağız arkadaşlar. İki video olarak olacak arkadaşlar.
Bir de biz araştıracağız onu değil mi?
Arkadaşlar bir iki saat falan araştırmadan sonra bulabileceğimize eminim yani ben.
Yani yükleyebilirse yani bu kadar mod gerçekçi galiba.
Ama size YouTube'dan videoyu da göstereceğim. O videoyu açıp da görebilirsiniz yani modu.
Evet.
Mod çok güzel. İsteyen herkes indirebilir.
Evet.
Bedava.
Bedava mod.
Mod bedava. En üstte bir link var videoda. Videoyu ben size göndereceğim. Göstereceğim video içerisinde. Oradan girerek şey yapabilir. Oradan girerek videonun adını yazarak şey yapabilir, girebilirsiniz. En üstteki linkte linke tıklarsanız arkadaşlar.
Hemen yükle gelin. Daha bu arada o videoyu çekmedim.
Bu arada daha o videoyu çekmedik. Çekeceğiz birazdan. Oyunumuzdan çıkıp size göstereceğiz. Ama ilk önce birazcık eğlenmek istiyoruz.
Bu arada biz daha önce daha önce biz o videolar var değil mi?
Arkadaşlar bir keresinde Skyle Teacher oynamıştık. Ona bakabilirsiniz. O video çok eğlenceliydi.
Bir
Beğenmeyenler olabilir ama biz yine de uğraşıyoruz videolarımız için.
durun bir.
Montajımız var.
Bakın. Arkadaşlar bu arada